Denizli Sanayi Odası olarak Denizli'nin uluslararası arenada rekabet gücünü arttırmak ve dijital dönüşümünü sağlamak amacıyla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları arasında Denizli Sanayi Odası E-İhracat ve İhracat İstihbarat Akademi Projesi'ni hayata geçirdik. Projemiz Türkiye Cumhuriyeti ve Avrupa Birliği tarafından fonlanmış olup Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından da desteklenmiştir. Projemizde cinsiyet eşitliğine odaklanarak e-ihracat ve ihracat istihbaratı alanlarını geleceğin stratejik iş kolları olarak belirledik ve bu alanlardan kadın istihdamını, kadın girişimciliğini ve işsiz bireylerin iş gücüne katılımını teşvik etmeyi hedefledik. Projemiz Denizli Sanayi Odası Akademi Eğitim Salonu'nun kurulmasıyla başlamıştır. Denizli Sanayi Odası Hizmet Binası'nda e-ihracat ve ihracat istihbaratı alanında üyelerin bilgi ve becerilerini arttırmayı hedefleyen dijital donanım, yazılım ve veri tabanı altyapısına sahip tam donanımlı yirmi kişilik bir eğitim salonu oluşturulmuştur. Akademi bünyesinde alanında uzman eğiticilerden oluşan bir ekiple uçtan uca e-ihracat eğitimleri düzenlenmiştir. Bu eğitimlere seksen yedisi kadın ve kırk dokuzu işsiz olmak üzere toplam yüz elli dört kişi katılmıştır. Eğitimleri başarıyla tamamlayan on yedisi kadın olmak üzere yirmi iki katılımcıya üç ay süren toplam altı yüz saati aşan birebir danışmanlık hizmeti verilmiştir. Dış ticaret istihbaratı alanında ise odamız bünyesinde yeni bir kadın ihracat istihbarat uzmanı istihdam edilerek ikisi kadın olmak üzere üç kişilik bir rekabetçi dış ticaret istihbaratı ekibi kurulmuştur. Bu ekip yüz saatlik teknik uzmanlık eğitimleri alarak elli biri kadın ve yirmisi işsiz olmak üzere toplam yetmiş beş katılımcıya ihracat istihbaratı eğitimleri vermiştir. Bundan sonraki süreçte sürdürülebilir ve kalıcı bir kapasite kurarak oluşturduğumuz Denizli Dış Ticaret İstihbarat Merkezi'nde Denizlili sanayici ve kadın girişimcileri küresel rekabet ortamında birer oyuncu haline getirmeyi hedeflemekteyiz. TİSK'in her yıl düzenlediği kurumsal sosyal sorumluluk ödülleri bizlere ilham vererek yeni projelere teşvik etmekte ve değişen dünyada çalışma hayatının geleceği ana temasıyla yoluna devam etmektedir. Bu vesileyle geleceğimiz için önemli adımlar atmamıza katkı sağladığı için TİSK'e teşekkür ediyor ve ortak yarınlar birlikte mümkün diyoruz.